Bakalım. Biraz da yukarı alalım. Şurası yol.
Evet.
Ama kapı var. Neyse gel. Normalde şuradan geliyorduk. Şöyle aradan çıkıyorduk ama orası kötüdür. Burası bile biri geçtiği için en azından yol var. İz var. Hop.
Devam ediyor muyuz?
Dönelim mi?
Akıllıca mı şu an bilmiyorum ki.
Güzel soru. Çıksak ne yapacağız diyorsun. Bir tane bir tane iniş var.
Ya da burada inelim.
Kaç dakika olmuş?
İnebilir miyiz diyorsun?
Bilmiyorum ki.
Hadi devam deneyelim. Geldik buraya kadar zaten.
Ya şöyle. Buradan çıktık mı bir daha buradan geri dönemeyiz. Buradan geri dönmek için bütün rotayı yapmamız lazım.
Bütün rotada bir daha tırmanma var mı?
Böylesi yok.
Yani geri döneriz, niye dönemeyiz? Yani istersek döneriz. Yine alırız bisikleti, yürürüz biraz. Burada ineriz aşağı.
Yol bilmiyoruz oğlum.
Aynı yol abi, geri geleceğiz direkt. Çıktığımız yolu geri ineceğiz. Bizim yolumuz normalde neresi?
Şurada.
Şimdi buradan böyle çıkacağız.
Sağa döneceğiz.
Ve geniş yola geleceğiz.
Geniş yol, taşlı yol var ya, sert yol.
Evet. Bakalım deneyelim orayı.
O sola girmeyeceğiz. O taşlı yolda gideceğiz.
Evet.
O yola girersek yine böyle olacak orası çünkü.
Aynen.
Böyle rahat oluyormuş lan.
Öyle mi?
Ha, oturuyorsun.
Vallahi piknik yapılırmış ha.
Yapılır. Dedim abi sucuk getirin. Sucuk kömür. Kimse beni dinlemiyor ya.
Piknik yapılırmış yani.
Yani şimdi yokuşun zor kısmını geçtik zaten.
Evet, hadi o zaman.
Burası daha zor kısmı.
Kötü günler geride kaldı Burak.
Artık daha kötü.
Daha kötü günler geliyor. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Ya Rabbi! Sen bu kullarını akıl fikir dağıtırken gölgede kalmayanlardan eyle ya Rabbi. Oh, buldum yolu.
Oh.
Gel yoldum, buldum yolu. Ama pek hoşuna gitmeyecek. Bugün değil de belki cuma daha iyi olurmuş. Şuradan da gelebilirmişiz. Neyse. Yardım lazım mı? Su içelim. Oh. Çamurun üstünü nasıl ıslatabilirim acaba? Çamurun üstünü ıslatmışım da. Çamurlamışım yani. Farz et Finlandiya'dayız kardeşim.
Aynen.
Bisiklete mi binmeyeceğiz kar yağıyor diye. Sulu'nun vidası gevşemiş. Devam ki. Biner miyiz? Bakalım. Deneme bir iki.
Hadi.
Ya Allah. Bunun kesin bir tekniği vardır oğlum. Denge, ağırlık falan. Ama işte uluslararası ilişkiler mezunu bunu çözemiyor. Çözdüm be, çözdüm gel. Ananı yiyor. Ananı yiyorlar. Gel gel, buz buralar iyi. Bak karşıma dönelim. Gel gel, şuralarda açılıyor. Orayı da yürü. Gel buraya, şu düz hat. Daha bir buz. Bir elli metre falan bineriz.
Oh.
Yoruldun mu?
Evet.
Sen yorgun değilsin. Avukat yorulmaz. Avukat pes etmez.
Su içelim.
Avukat su içer. Tekrarında. Dört mevsim M T B abi.
Ha?
Dört mevsim M T B.
Aynen.
Cuma toparlanmış olur mu sanmıyorum.
Olur olur. Bu iki gün sıcak. Bugün on dereceye kadar çıkıyor hava. Ha, burada on dereceye çıksa ne olur diyeceksin. Yani cuma daha az karda bineriz diye düşünüyorum. Ama binersek tabii ben okulda da olabilirim.
Çok nankör ya. Bir hafta bilmediğini yoruluyorsun.
Abi insani şartlarda bilmiyoruz şu anda. Onunla kıyaslama. Ha. Ceylan gezmiş. Ya da geyik. Pıt pıt. Yürüyor musun?
İnce.
Ben denedim. Hadi bakalım. Sol yap, sol, sağ. Sol, sol, sağ. Sol, sağ. Sol, sol, sağ. Sol, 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 sol. Sol, sol, sağ. Sol, sağ. Sol, sol, sağ. Sol, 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 sol. Sol, sol, sağ. Oh be. Hoppa. Oh, şükür. İyi misin? Gel, az kaldı düz. Bitiyor yokuş. Oh. Oh. Oh nihayet. Hadi gel.
Bir ara kaldırmak lazım yolda. Kimse yapmaz, biz yapalım.
Yaparlar ya, bir sürü adam yürüyor burada.
Ha?
Bir sürü adam yürüyor burada, yapar. Yoksa Cuma bakarız yoksa.
Buzda gitmek daha zor ha.
Ha?
Buzda gitmek daha zor.
Öyle mi?
Ha. Şöyle. <laughs> Bir anda çukura düşmemiz yok mu? Allah değil. Hoppa. Anam. Yok abi. Bol kar daha rahat. Ne oldu?
Dropper'ım attı.
Ha. Bozuldu mu?
İnşallah hava sıkmıştır.
Eyvallah. Geçene. Çamurlu yola bağlandık. Oh. Buradan mı giriyorduk lan?
Hadi.
Oha.
Yavaş ol.
Yavaş yavaş. Biraz aramız açılsın.
Geçsem ben omzum ağrıdı yürüyeceğim. Yok mu yürümüyor?
Buraya gidince nasıl oluyor? Güzel güzel güzel. Basıyorum. Basıyorum. Bas bas. Ses duyalım. Ama tüh. Ha? Çok az var. yirmi metre falan. İnişte sıkıntı. Allah. Mesela senin sıkıntı. Evet. Geldik inişe. Ondan sonra kahramanlarımızı bakın her. Gel bro.
Yürü yürü.
Onları tutuyordum işte. Onları tutuyordum. Öğlen arası.
Dal girdi şeyine.
Gözüne mi?
Bakayım çıktı, tamam.
Ha.
Şu anda doğanın farklı boyutlarıyla mücadele ediyoruz. Sırf kar değil yani. Vay anasını ya. Ağacı ayrı, dikeni ayrı.
Ha?
Ağacı ayrı, dikeni ayrı. Vıy. Kaldır kaldır. Bir dahakine bahçe makası alalım yanımıza. Gerçi çakı var bende ama. İyi misin?
Evet.
Devam ki. Ağaç var. Değişik değişik. Hayvan ayak izleri var. Kanlar var. Bak nerede? Ne oldu? Şuradan inecek olmamız lazım Burak. Şuralardan bir yerden inecek olmamız lazım.
Daha çöplere gelmedik.
Evet.
Senin zülfü patlattığın yere gelmedik.
Evet. O yüzden bir saat çok gerçekçi gelmiyor bana.
Ha?
O yüzden bir saat çok <laughs> gerçekçi gelmiyor bana. Batur affetsin. Devam ki.
Ben gidiyorum biraz omzumu dinlendiriyorum.
Dinlendir kardeşim.
Şurası çöpler ama işte.
Orası mı?
Tabii.
Yok be.
O zaman bir, bir sol, bir sağ, diğer sol.
Evet. Bana da öyle geliyor, inşallah öyledir. Arka tekerlek ne kadar şanslı lan. Küçük kardeş gibi. Arka tekerlek ne kadar şanslı diyorum. Küçük kardeş gibi. Öndeki yol açıyor, arkadaki gidiyor o yüzden. Bilge bir adam bir keresinde şey demişti. Geri mi dönsek şuradan? Demişti.
Şuradan aşağı mıyız?
Su izinden mi? Bilmiyorum ki nereye iniyor. Nereye inebilir? Suya iner.
Karadeniz.
Karadeniz. Ah.
Yok.
Şu an en gitmek istemeyeceğimiz yer olabilir. <laughs> En alakası. Oh, su azalıyor. Oh. Of. Yol iyice kayboluyor. Of. Çok sert. Bokalat! Aşağı gidiyoruz. Yukarı abiciğim.
Oh. Yo anasının nikah. Ne oldu? Burak! Kökler! Köklere geldik. Ama yokuş yukarı. <laughs> Karda binmek istiyordun karşım.
on saat.
Ne?
on saat ben istedim. Bu oldu.
Telefon. Zor şu anda ya. Gerçekten. Yorma. Biz de yürüyelim artık. Oh. Bir de ben de yürüyeceğim biraz.